Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'e, e, Brookhaven'a yeni bir güncelleme gelmiş. Onu size göstereceğim arkadaşlar. E, e, şimdi arkadaşlar isterseniz geçelim güncellemeye. Ben hemen şuradan e, şey yapayım. Ha. E, burayı kapatalım da biraz rahat gidelim. Evet arkadaşlar, güncelleme tam olarak nerede olduğunu ben de tam tam bilem, bi, unuttum. Bilmiyorum tam ama gidip bakacağız sizinle birlikte. Ben de daha hiç bakmadım. Öncelikle isterseniz biz e, bir e, şöyle gidelim. Şunu açıp gidelim. E, bunu e, şöyle bir arabayla gidelim. Şu scooter'la scooter'ımızla gidelim şöyle. Ben tam olarak bunun e, okulun e, arkasında olduğunu biliyorum. Galiba orada arkadaşlar. Hemen gidip bir bakacağız. Orada olduğunu biliyorum çünkü ben öyle hatırlıyorum. Ee, bir, bir şeyden gördüm ben. Galiba orada. Hemen gidelim isterseniz. Ben şöyle gidiyorum. Burada olması gerek. Şurada değil, burası değil. Bekleyin. Ben nerede olduğunu tamamen gerçekten bilmiyorum. Burada mezarlık var. Buradan birazcık arkadaşlar ben korkuyorum. Birazcık korkuyorum oradan, bilmiyorum neden. Nedeni yok. Nedensizce. Çünkü biraz korkuyorum. Ben de siz de biraz korkuyorsunuzdur. Bilmiyorum. Ben biraz korkuyorum. Arkadaşlar bunun nerede olduğunu pek bulasım yok galiba. Hiç bulmayacağım galiba. Ben bunun tam nerede olduğunu bilmediğim için biraz geç bulabilirim. Size de göstermek istiyorum açıkçası. Çünkü size göstermeden, yani videonu durdurup gitsem, e, arasam siz görmeyeceksiniz nerede olduğunu. Aa, şurada birileri açmış. Evet, burada. Birileri açmış arkadaşlar. Burada bir şeyler var, ben ona bakacağım. Yeni bir şeyler de gelmiş. Çok sabırsızlanıyorum ya. Güzel bir var. Arkadaşlar nerede olduğunu bir bulsam rahat ederim. Bulmasam ne, nasıl yani ne nasıl rahat edeyim yani, onu bulmak istiyorum. Çünkü çok güzel bir yere benziyordu ben onu gördüğümde. Sizinle birlikte ilk defa kendim gidiyorum. Ben buraya kendim gitmemiştim. Ee, aha arkadaşlar buralarda falan olması gerekiyor. Aa, şu, şu şuralarda olması gerek.
Ben gösterdiğim yerde olması gerekiyor. Hemen gidiyorum. Nereden anladığımı söylüyorsunuz. Arkadaşlar sizin nerede olduğumu anlamadıysanız şöyle bir minik bir anlatayım. Arkadaşlar burada şey var ya, havuzlu ev alıyorsunuz premium evde. Şurada bir e, havuz mu ne böyle bir şey var ya, şu. Bunu bir kapatayım. Şu var ya burası. Ben şimdi geldim ya. Burası var. Burada da havuz var. Burada da premium e, premium ev alıyorsunuz. Bazen bazen hiç kimse almıyor. Ben, benim şansıma birisi almış. Böyle buradan e, burayı buluyorsunuz. Sonra buradan böyle geliyorsunuz. Görüyorsunuz ki buraya yazı, e, fotoğrafını koymuşlar. Kamp şeyi şey bu. Çadır. Çadır e, işareti koymuşlar. Burada e, School City mi ne anlamadım. Burada da bir şeyler yazıyor. Bunu da anlamıyorum. Şöyle gidiyoruz. E, bu e, çadır fotoğrafının e, burasından gidiyoruz. Burada görüyorsunuz kamp var. Burada şömine falan var. Bunu ben şey yapayım. Şömine var burada. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Görüyorsunuz burada parmak el işareti var. Böyle basınca e, kapanıyor. Basıyorum mesela açılıyor. Burada da oturma yerleri var. Sonra arkadaşlar buraya e, şuraya şey koyabiliyorsunuz. Ben şimdi göstereceğim. E, burada birisi zaten koymuş. Bunu siz özel kendinize özel olarak bir çadır kuruyorsunuz. Sonra buraya yatak da koyabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada bir tane de o, o taraf bu taraftakinin aynısı var. Aynı. Şimdi arkadaşlar burada bir şey gelmişti. Ben öyle biliyorum. Şimdi arkadaşlar burada ne geldi? Böyle yeni bir araba gelmiş. Yok bu yeni değil. Pardon pardon. Lütfen pardon. Gerçekten pardon. Böyle e, bekleyin şunu çıkarayım. Böyle bir e, ya bir gösteremedim. Ya bekleyin arkadaşlar siz be. Arkadaşlar böyle bir karavan gelmiş. Çok tatlı. Çok böyle tatlış. Güzel bir karavan gelmiş. Burada isminiz yazıyor yine. Burası böyle e, çizgili. Arkası da böyle. Şimdi içini göstereyim. İçi en merak ettiğim. Buraya bir şeyler yazabiliyorsunuz. Mesela buraya Yağmur yazayım. Kendim ismimi yazayım. Ya da kanal, kanalımın ismini yazayım. Kanalımızın ismini. Oyun e, Oyun Prensesi Yağmur yazayım. E, bekleyin. Şöyle yazdım buraya. Pembe yapalım. Ya çıkmadı. Neyse buraya bir şey yazmayalım. Ee, nasıl gireceğiz içeriye onu bilmiyorum tam. Ee, nasıl giriyoruz? Ha şuradan kapı var. Kapıdan girdiğimizde ben şöyle göze alayım. Kapıdan girdiğimizde burada koltuk e, ya E, sürme arabayı sürme yerleri var. Ee, sonra burada oturak, oturaklar var, koltuklar. Böyle bir arkadaşlık site geldi. Ee, burada bir ağaç var, tatlı. Burada da bir ağaç. Ağaç değil ya bu. Pardon arkadaşlar, ağaç değil. Bir bitki. Ağaç gibi. Burada da e, duş alma yerleri var. Burada tuvaletinizi yapıyorsunuz, duşunuzu alıyorsunuz. Burada da e, ellerinizi yıkıyorsunuz, yemek yapıyorsunuz. Burada da çok güzel uyuyorsunuz. Ay çok tatlı. Ben çok seviyorum karavanları. Çok böyle ım, güzel geliyor. Televizyon yine açılmıyormuş. Burada halılar falan var. Evet arkadaşlar. Sonra e, eşyalar gelmiş mi bir diye bakayım. E, şu an hala yok, hala yok, hala yok. Yok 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 yok. Haladır yok. <gasps> Evet, bu değil. Çadır gelmiş. Ben gösterdiğim gibi orayı birisi koymuş. Böyle çadırınızı mavi, ben, ben, ben de geldi şansıma. Mavi bir çadır koyuyorsunuz. Yine koyunca sarı oluyor. Mesela renk renk oluyor her koyduğunuzda. Mesela alıyorsunuz buraya koyuyorsunuz. Mor geldi. Pembe gelse çok sevineceğim. De ne neyse ne renk oluyorsa şu an olsun. Evet, kırmızı oldu. Yok, buraya geldi. Evet, evet. Şimdi burası çok güzel bir çadır. Sonra arkadaşlar çadıra e, böyle yatak koyuyorsunuz. Mesela buraya da istesek koyuyorsunuz. İsteseniz çadırın içine de böyle koyup e, güzel bir şekilde uyuyorsunuz. Şöyle çadırı buralara koyabiliyorsunuz. İstediğiniz yere bunu koyabiliyorsunuz. Bazı yerler tabii koyamıyorsunuz. Sonra bir de marshmallow gelmiş. E, bunu e, gece oluyor galiba. Yok. Böyle e, ısıtıyorsunuz. Aslında e, yanmıyor. Adopt Me'de yanıyordu ama burada yanmıyor. Yenilmiyor bu arada. Böyle iki e, iki farklı tutma şekli var. Biri aşağıda tutma, biri yukarıda tutma ama maalesef yiyemiyorsunuz. Galiba bu kadar gelmiş. Ben hemen e, kısaca bir kıyafetlere de bakalım. Bakayım. Kısacasına kıyafetlere kıyafet gelmemiş. Bence gelmemiş çünkü kampa ne kıyafet gelebilir ki? Evet arkadaşlar, başka bir şey gelmemiş diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.